Evet, yeni bir transfer gündemi videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda da yine gündemde ve Türkiye'de olan gündemde olan transferleri değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Abone olanlara teşekkür ederim, izleyenlere, abone olup beğenenlere videoyu. Teşekkür ederim. İleride daha yeni ve daha değişik futbol içerikleriyle ilgili videolar gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. İlk olarak Türkiye'den başlarsak transfer söylentilerine. Galatasaray'da Angelino sol beke konuşulan adaylardan biri. Çünkü geçen sene Dubois da sakatlanmıştı. Kazımcan'la kapatmışlardı orayı. Tam olmamıştı Galatasaray'da. O yüzden Angelino'yu istiyorlar Hoffenheim'dan. Angelino bence iyi bir oyuncu. Gelirse Galatasaray'da katkı sağlar. Çünkü Manchester City'deydi ilk yıllarında. Ardından onu Guardiola Leipzig'e gönderdi. Yani Guardiola istemedi. Ben onun neden istemediğini anlamamıştım zaten o zaman da. Leipzig'e gitti. Leipzig'de zaten çok başarılıydı. Bence çok iyi bir sol bekti. 3-5-2'nin sol bek, aslında sol açık gibi oynardı Leipzig'te Nagelsmann zamanında. Sonra Hoffenheim'e oradan transfer oldu. Biraz Hoffenheim'de form düşüklüğü var. Kiralık oynadı ama bence Galatasaray'da iş yapacaktır ki tekrardan kendi ritminde, kendi o Leipzig'teki ilk zamanlarında da zamanlarını gösterecektir diye düşünüyorum Galatasaray'da. Mauro Icardi transferi hala bir çıkmazda Galatasaray'da. Yani Icardi'nin ben hala dediğim gibi her videoda olduğum gibi transferini zor olarak düşünüyorum. Çünkü Icardi'nin Avrupa'dan da talipleri var. Yani illa yani onlar da istiyorlardır Icardi'yi. Zaten Paris Saint-Germain elden çıkardı Icardi'yi, o belli. Yani Icardi'yi bir yere gönderecek. O takım Galatasaray mı olur? Ben çok düşünmüyorum o konuda. Paredes ismi konuşuluyor. Leandro Paredes Galatasaray'da orta sahaya. Bence iyi bir oyuncu. Paredes, geçen videoda da değinmiştim. Büyük ihtimalle Galatasaray'la anlaşma sağladı diye konuşuluyor bizim basında. Ama yabancı basında Paris Saint-Germain'le sözleşme uzattı deniliyor. Geçen sene Juventus'ta kiralıktı. Bakalım göreceğiz o durumunda. Ama Galatasaray'a gelirse eğer Torreira'nın gitmesi durumunda iyi bir iş yapacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'de ise İsmail Kartal dönemi başlamış oldu resmen. Üçüncü kez İsmail Kartal'la Fenerbahçe sezonu açacak. Yani Fenerbahçe İsmail Kartal'la anlaşması bence bir taraftan da iyi oldu. Çünkü Türk hoca atacağı belli İsmail Kartal'ın. Çünkü geçen sene Jorge Jesus Bir orada onu oynattı, bir burada bunu oynattı. Yani sistemi çok değiştirdi. Yani oyuncuların yerleriyle bence çok oynadı. O yüzden bence İsmail Kartal kendi sistemi yani klasik 4-2-3-1 ile oynayacaktır yani Fenerbahçe'de. Fenerbahçe'deki transfer gündeminde ise daha transferi hala büyük bir çıkmazdı bence. Hani Fenerbahçe'de istiyor ama şu an beklemede. Diğer olarak sağ bek ve stoper hamleleri var Fenerbahçe'de. Sağ bek için eğer Osayi Samuel giderse büyük ihtimal Osayi Samuel gidecek çünkü elden çıkartmışlar Osayi Samuel'i. Büyük ihtimal o da adaya gidecek İngiltere'ye. Onun yerine yani Sassuolo'dan sağ bek Mert Müldür'ü istiyorlar. Hem Türk olduğu için. Rodrigo Becao transferi yabancı basınına göre Fenerbahçe ile anlaşıldığı söyleniyor. Rodrigo Becao 7 milyon euro bonservisini Fenerbahçe ödediği söyleniyor. Becao diğer videoda da değindiğim gibi çok iyi bir futbolcu. Fenerbahçe'ye gelirse bence büyük bir iş yapar. İyi bir transfer olur. Diğer konularda ise Fenerbahçe'nin Becao'yu bekletip De Vrij transferini Inter'den tamamlamak istediğini söylüyor. De Vrij transferi bence çok zor bir transfer çünkü yani Inter'le sözleşme imzalandığı söyleniyor. Eğer Fenerbahçe buradan alırsa De Vrij'i bence iyi bir iş yapar ve iyi bir stoper hamlesi olur. Transfer gündeminde ise Fenerbahçe'de giden oyuncuların sayısı yüksek. Pelkas, Berisha ve Alioski ile yollar ayrıldı Fenerbahçe'de. Arda Güler transferi ise Barcelona ve Real Madrid oyuncuyu çok istiyor. Gerçekten Arda Güler hele Puskás ödülüne de alay gösterdi. Milli takımda gollere attığı golle. O golle de zaten bütün Avrupa basınını kendini üstüne çevirdi Arda. Çok iyi oyuncu. Eğer giderse yani Fenerbahçe'nin bence bir sene daha tutması lazım. Öyle göndermesi lazım ama giderse de yolu açık olsun. Yani oynayabileceği bir takım, oynayacağı bir takıma gitmesi lazım Arda'nın. Yani yedek bırakılıp ya da kiralanacağı bir takıma değil. Bence Arda'nın bir sene daha Fenerbahçe'de durması lazım. Zaten Barcelona transferinde ise Deco Türkiye'ye geldi. Hem Arda ile hem menajeriyle görüşmek için. Barcelona'nın yabancı basına göre Fenerbahçe'de bir yıl kiralayıp sonra tekrardan kendi bünyesine katmasını düşünüyormuş Arda'yı. Bence öyle olursa daha mantıklı bir durum olur Arda Güler için. Diğer Fenerbahçe'de gidecek futbolcularda ise Crespo'nun gideceği, iyi bir teklif gelirse elden çıkarılacağı düşünülüyor. Sonra Attila Szalai Zenit'ten isteyen teklif varmış. Eğer Szalai de giderse büyük ihtimal stopere ya Becao hamlesi bence gelebilir Fenerbahçe'de. Beşiktaş'ta ise Hoca Şenol Güneş iyi bir orta saha takviyesi istemekte. İlk olarak Lanzini ile görüşmüşlerdi. Ama Lanzini transferi biraz zor. Yani West Ham United'ın ben vereceğini düşünmüyorum. Zaten herkes olumsuz bakıyor. Yani olmasını çok düşük görüyor Lanzini transferini.
Diğer adaylarla görüşüyor Beşiktaş. Bence Beşiktaş şu an beklemede, uygun fiyatlı transfer arıyor diye düşünüyorum. Stoper'de ise Daniel Amartey ismi gündeme geldi. Leicester City'deydi geçen sene. Leicester küme düştükten sonra zaten çoğu oyuncusu ayrıldı. Maddison Tottenham'a gitti. Çağlar Atletico Madrid'e gitti. Amartey ismi de bence menajerlerle gündeme geldi. Yani Amartey Beşiktaş'ta bence artık çok katkı sağlayacağını düşünmüyorum. Çünkü Amartey'nin düşen bir performansı vardı. Gerçi geçen sene Leicester'ın takım olarak düşen bir performansı vardı ama Amartey transferinin bence stoper hattında daha etkili bir sonuç olacağını düşünmüyorum Beşiktaş'ta. Romain Saïss'in tutulması bence daha faydalı olur. Ve ayrıca Beşiktaş'ta Redmond'un da artık sözleşme imzalama durumu biraz zora girdi gibi. Redmond'un şartlarından dolayı yönetim fazla sözleşmeyi artık imzalamak istemiyor. Redmond'da da Premier Lig'den teklifler olduğu kamuoyunda yazılmakta. Trabzonspor'da ise artık gerçekten hareketlilik vardı. Hiç bence çok iyi bir transfer. Southampton'dan geldi o da. Dinamo Zagreb'de zaten çıkışlıydı. Çok iyi bir futbolcuydu. İyi bir futbolcu. Dinamo Zagreb'de zaten kendini ispat etmişti Avrupa'da. Geçen sene Southampton'a, geçen devre arası transferini Southampton'a transfer olmuştu zaten ama Southampton küme düştüğü için bu sene onlara Trabzonspor'a geldi. Bence Trabzonspor iyi bir transfer yapmış oldu. Joaquin Fernandez ise o da iyi bir futbolcu. Trabzonspor'da bence iş yapacağını düşünüyorum ama Trabzonspor'un elden göndereceği bence çok oyuncu var. Yani çok maliyetli futbolcular var Trabzonspor'da. Trezeguet gibi, Marc Bartra gibi, sonra Maxi Gomez gibi. Bence bu futbolcuları bir an önce Trabzonspor'un elden çıkartması lazım. Avrupa'da ise transfer gündemi bayağı hareketlendi. Özellikle Arsenal'de. Arsenal ilk olarak Arsenal Jurrien Timber transferini bitirdiği söyleniyor. Bu Manchester United de çok istiyordu. Eğer Arsenal transferi gerçekleşirse Manchester United elinden almış olacak. Hem sağ bek hem sol bek de oynatabilir Arteta onu. Yani Zinchenko orayı biraz idare ediyordu Arsenal'de geçen sene. Jurrien Timber'ı alarak iyi bir takviye yapmış. Transfer oldu. Chelsea'den geldi o da, Kai Havertz. O da orta sahaya ve forvete iyi yedekleyebilen, yani iyi bir transfer oldu diyebiliriz Arsenal için. Chelsea'de zaten geçen sene çok oynayamıyordu. Sonra Declan Rice'ı biraz pahalıya transfer ettiler. 105 milyon euro. Hatta en yüksek İngiliz bonservisli İngiliz futbolcu oldu Declan Rice'da. Bellingham'ın rekorunu bir hafta sonra geçmiş oldu o da. Bence bu transferde Manchester City araya girdi. Çünkü Manchester City İlkay Gündoğan gitti. Guardiola İlkay gittiği için Declan Rice'ı istiyordu. Manchester City bu transfere girdiği için Declan Rice'ın bonservis fiyatı bayağı yükseldi. Yani Arsenal biraz pahalıya aldı ama çok iyi bir transfer yaptı.
Chelsea'de ise yaprak dökümü var. Yani Chelsea iyi futbolcularını elden çıkartıyor. Dediğim gibi Havertz gitti Arsenal'e. Sonra Mason Mount Manchester United'a transfer oldu. Bence Manchester United iyi bir transfer yaptı. Yani Chelsea çıkışlıydı. 6 yaşından beri Chelsea'de oynuyordu. Mason Mount Chelsea'nin altyapısında yetişmeydi. Transfer oldu o da Manchester United'a. Diğer gönderdikleri futbolcular ise kaleci Edouard Mendy. O da Al Ahly'ye Arabistan'a transfer oldu. Ardından dediğim gibi Havertz ve Mount biri Manchester United'a biri Arsenal'e gitti. Kovacic Manchester City'ye transfer oldu. Kovacic yani Guardiola'nın çok istediği futbolculardan da orta sahaya. O da Manchester City'ye gitti. Hani Chelsea'de yaprak dökümü devam ediyor. Ziyech Al Nassr'a gitti, anlaştı. Yani sağlık kontrollerinden geçemedi. Olumsuz rapor aldı. Yani gerçekten Hakim Ziyech'in transferi de çok garip bir sürece devam ediyor. Devre arasında da Paris Saint-Germain'e gidecekti ama evraklar yetişmemişti. Yani bir türlü Chelsea'de kalıyor Hakim Ziyech. Onlar da Villarreal'den Nicolas Jackson'ı transfer ettiler. Yani iyi bir futbolcu aldı bence. Geleceğe dönük Chelsea 8 yıllık bir anlaşma oldu. Nkunku transferini de bitirdi Chelsea. Bence çok iyi bir transfer oldu. Zaten istiyorlardı. Daha devre arasında anlaşmışlardı Nkunku'yla. Bu yazda resmen Chelsea'ye transfer olmuş oldu Nkunku da. Paris Saint-Germain çıkışlıydı Nkunku. Fransız futbolcu. Çok atletik bir futbolcu bence şu an. Kendi yaşıtları arasında en atletik futbolculardan biri Nkunku. Chelsea için de hayırlı olsun diye. Chelsea bence biraz kadroyu gençleştiriyor diyebiliriz. Yani iyi genç transferlere artık yöneliyorlar. Zaten o Enzo Fernandez gibi, Mykhailo Mudryk gibi iyi ve genç futbolcuları var. Yani Chelsea böyle giderse yani iyi bir genç futbolcularla harmanlanmış bir takım oluşturabilir. Yani gelecek yıllara damga bulabilir. Pochettino ile beraber bakalım göreceğiz Chelsea'yi de seneye. Manchester United'da ise kaleci çıkmazlığı devam ediyor. De Gea gidecek mi kalacak mı hala belirsiz. Onun da Arap kulüplerinden istekler var. Ardından kaleci onları da Onana'yı istiyorlar. Onana da bence Manchester United'a gitmek istiyor ama Inter büyük ihtimal göndermiyor. Ama bence Manchester United'ın iyi bir stoper transferi yapması lazım diye düşünüyorum. Manchester City'de zaten bu geçen sezonu üçlemeyle bitirmişlerdi. İlk olarak Kovacic'i transfer ettiler. Ben daha transfer yapacaklarını düşünüyorum. Yani illa Guardiola bir stoper transferi olmadan bu yaz transfer sezonunu bitirmez diye tahmin ediyorum. Arap çılgınlığı da hala devam etmekte. Roberto Firmino Al Ahly'ye transfer oldu. O da Arabistan'a gitti. Yani Firmino ülkemiz çok konuşulmuştu Galatasaray ve Fenerbahçe'ye ama o da Arabistan'a gitmiş oldu. Ardından Dediğim gibi geçen videoda değindiğim gibi çok futbolcu Avrupa'dan Arabistan'a gitmeye devam ediyor hala. Bakalım bu Arap çılgınlığı ne kadar devam edecek. Liverpool'da McAllister'dan sonra orta sahaya yine önemli bir takviye yaptı. Dominik Szoboszlai'yi aldılar. Newcastle United de istiyordu. 70 milyon euroya transfer oldu o da. Yani iyi bir futbolcu Dominik Szoboszlai de frikikler ve duran toplarda çok Leipzig'te çok gol attı. O da Salzburg çıkıştı. Gerçi, Salzburg ürünü, yani Red Bull ürünü diyebiliriz. Szoboszlai için de Macar. Orta saha iyi bir futbolcu. Liverpool'un orta sahasında iyi etkili bir iş yapar. Yani Fabinho, Szoboszlai ve McAllister üçlüsü seneye büyük ihtimal Liverpool'un orta sahasını oluşturacak. O üçlü yani seneye iyi işler yapabilir. Yani geçen seneden daha iyi bir üçlü olarak görüyorum Liverpool'un orta sahasını. Evet, bugünlük videodan bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de transferine şaşırdığınız veya ilginç bulduğunuz bir oyuncu varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinize iyi haftalar dilerim. Hoşça kalın.